Piyasa notları başlıyor. Haftanın ilk işlem gününde piyasalardaki gelinen noktayı konuşuyoruz. Makro çerçevede de bu hafta önemli verileri Türkiye'de alacağız. Bugün reel kesim güven endeksi verisini takip ettik. Devam eden işlem günlerinde de yine önemli başlıklar olacak. Gözümüz aslında Ağustos ayını tamamlayıp yavaş yavaş Eylül verilerine çevireceğimiz bir dönem olarak kayıtlara geçecek. Niye? Çünkü bir Eylül'de büyüme verisini alacağız. üç Eylül'de enflasyon verisini alacağız. E, bu anlamda hem piyasa hem de sektörel anlamda baktığımızda bu verilerin önemi büyük. Sıkılaşma politikaları yavaş yavaş gevşeme politikalarına yerini bırakacak mı? Merkez Bankası faiz indirimlerine devam edecek mi? E, şayet Merkez Bankası faiz indirimleri gerçekleştirirse hangi sektörler ön plana çıkar? E, bu konuyu çok konuşuyoruz. Bu anlamda da e, otomotiv sektörü, konut sektörü, G Y O sektörü de önemli konuştuğumuz sektörler arasında yer alıyor. Bu sektörleri detaylandıracağız. E, Yiğit Grubu konuşacağız spesifik anlamda. Bizlere Yiğit Grup Yönetim Kurulu Başkan Vekili Sayın Önder Yiğit eşlik edecek. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Stratejik sektörlerden bahsediyoruz. Hem konut sektörü hem otomotiv kanadı.
Evet, önemli iki sektör.
Önce isterseniz konutu konuşarak sohbetimize başlayalım.
Olur.
Artık ilk altı ay tamamlandı. Üçüncü çeyreği icra ediyoruz. Peki bu sektör adına ilk altı ay nasıl geçti? Satışlara baktığımızda aslında olumlu bir tablo var. Siz bu tabloyu nasıl okuyorsunuz?
iki bin yirmi beşin ilk altı ayında e, sektörde sıfır satışlar önceki yıllara göre biraz daha sakin aslında. Doğrudur, rakamlar yüksek çıkıyor ama onların çoğu ikinci el. İkinci el olduğu için rakamlara yansımalar oldu. Sıfır satışlarda satışlar biraz daha sakin aslında ilerliyor önceki yıllara göre. Çünkü konut kredimiz hala yok. Konut kredi kullandıramıyoruz müşterilere. Konut kredisi kullandıramadığımız için erişim daha da zorlaşıyor.
Bu anlamda düşündüğümüzde de birinci el konut satışlarında bir sakinliğin olduğunu ifade ediyorsunuz. Bunu da yüksek faizlere bağlıyorsunuz.
Evet, bir de şöyle bir şey var. Büyük ihtimal ondan, yani bence öyle. Bir de şöyle bir şey var. Bizim önceden sattığımız konutların tapularını biz bir yıl sonra ve iki yıl sonra teslim ediyoruz. Çünkü müşteriye diyelim ki bizim şu an Etiler'de bir projemiz var. Size bir daire sattık orada. Oradaki sattığımız dairenin tapusunu yirmi dört ay sonra teslim ediyoruz. O, bu şu anki rakamların yansıması oradan geliyor aslında. Yani önceki yılların satışları şu an Tapu devriden dönüştüğü için rakamlar o yüzden yüksek çıkıyor.
Zaten bir önceki senelerde satılmıştı diyorsunuz.
Evet.
E, bu sonraki dönemlerde tes-, e, teslim edildiği için de rakamlara sirayet ediyor.
Doğrudur.
Peki faiz indirimlerinin olması öngörülüyor uzmanlar tarafından. Siz bir iş insanı olarak kalan toplantılarda bu sene faiz indirimi bekliyor musunuz?
Hı hı.
Bu şayet olursa sektöre nasıl sirayet edecektir?
Yani şöyle konut kredileri söyleyeyim. Şu an zaten ilkel alanlarda, yani ilk sat, ilk müşteri ilk evini alırsa konut kredisi alabiliyor yüzde ellisine kadar. Ama onun dışında konut kredisi kullanamıyorlar müşteriler. Yani bir evi varsa ikinci ev için konut kredisi zaten kullanamıyor. Bir kere onun açılması lazım. Çünkü en büyük sorun, ne kadar oranlar yüksek olsa da konut kredisi kullandıramıyoruz müşterilere. Ama tabii bizim şu anki projemizde özel bir kampanyamız var. Emlak Katılım ve Emlak Konut'un özel bir işbirliği var. Orada bir seksen dokuz altmış aya kadar biz kredi kullandırabiliyoruz müşterilere. Özel bir anlaşmamız olduğu için. Ama öte yandan başka bankalarda konut kredisi kullandıramıyoruz.
Emlak katılım ve emlak
Emlak Katılım ve Emlak Konut. Bizim projemiz,
emlak konutla beraber mi bir proje üstleniyorsunuz Yiğit Grup olarak?
evet şu an evet Etiler'de Senfoni Etiler diye bir projemiz var. Emlak Konut'la yapıyoruz hasılat paylaşımı. Orada müşterilere bu seçeneği sunabiliyoruz. altmış ay bir seksen dokuz oranı sunabiliyoruz.
Peşinat falan var mı?
Peşinat yok. Direkt altmış ay bölebiliyoruz orada.
Yani hiçbir peşinat vermeden e, altmışa bölerek bir nokta seksen dokuz oranla
Evet. Oranla verebiliriz, evet.
peki ne kadar sonra teslim ediliyor bu daireler?
Sunuyoruz müşterilere şu an. Bizim projemiz yirmi dört ay sonra teslim edilecek. Yeni başladık. Harfiyat aşamasındayız. Önümüzdeki ay temeli atıyoruz. yirmi dört ay sonra da teslim edeceğiz projemizi.
Bu başvuru süreci var mı şu an peki?
Bizim şu ana kadar yüzde yirmi beş satışımız tamamlandı. Biz bundan üç ay önce bir basın lansmanı yapmıştık.
Bu
Satışa çıktık. Satıştan bugüne kadar yüzde yirmi beşini sattık projemizin.
çok kısa sürede o zaman yüzde yirmi beşlik dilim satıldı.
Evet, ama değerli bir yerde yapıyoruz. İstanbul'un en önemli semti Beşiktaş Etiler bölgesinde yaptığımız için, o bölgede de arazi kısıtlı olduğu için o bölge hala talep var.
Ne kadarlık bir arz olacak bu projeyle birlikte?
Bizim oradaki toplam hasılatımız on altı milyar T L civarında olacak.
Kaç konuta tekabül ediyor yani?
iki yüz beş konut var, on tane de ticarimiz var. on tane ticari ünitemiz var orada. Toplam satılabilir alanımız kırk beş bin metrekare civarında.
Peki bu tarz yeni projeler ilerleyen dönemlerde Yiğit grubunda olduğu içinde söz konusu olacak mı?
Tabii ki olacak. Biz zaten İstanbul'da genelde yaptığımız projeler büyük ölçekliydi. Tabii bunun yanında küçük kentsel dönüşüm projeleri de yapıyoruz. Şu an Levent'te iki tane devam eden projemiz var.
Yerinde dönüşüm diye yapıyoruz. Onları yıkıp tek binayı kentsel dönüşüm olarak da yapıyoruz. Ama genelde bizim yaptığımız işler büyük ölçekli. Önceden yaptığımız Acıbadem'de bir projemiz vardı. Orada tabii bitti.
Bitti mi o?
Geçen yıl teslim ettik. O da kentsel dönüşüm projesiydi. üç yüz kırk beş konut vardı. Ondan önce Kadıköy Fikirtepe'de yaptık. Orası da bin elli daireydi. Daha öncesinde de yedi yüzlü konutlar. Yani genelde büyük projeler yapıyoruz şirket olarak.
O zaman kentsel dönüşüm de öncelikleriniz arasında.
Yani kentsel dönüşüm de yapıyoruz, evet. Şu anki ama Etiler'de yaptığımız proje emlak konutlu, o kentsel dönüşüm değil. Orası hasılat paylaşımı olan bir iş.
yirmi dört ay sonra tamamlanacak.
Evet, yirmi dört ay sonra teslim edeceğiz.
Peki özellikle burada sadece bir artı sıfır mı, bir artı bir mi konutlar?
Projenin detayını anlatabilirim.
Lütfen.
Bizim projemizde sekiz blok var. sekiz bloğun bir bloğunu ayırdık. O rezidans bloğumuz. Orada sadece bir artı bir ve iki artı bir var. Diğer binalarda yedi tane blokta üç artı birden altı artı bire kadar daire seçeneklerimiz mevcut. İki tane sosyal tesisimiz var projede. Rezidans bloğunun ayrı, diğer blokların ayrı bir sosyal tesisi var. Ee, toplam iki yüz beş konut var projede.
Bu yüzde yirmi beşi e, şu an satıldı diyorsunuz. Ağırlıklı olarak e, tercih edilenler hangileri?
Küçüklerden de var, büyüklerden de var. Yani sadece küçükler satılmadı. Küçük dairelerden de satılan var. Yatırımcıların aldığı da var. Ama büyük beş artı bir sattığımız daireler de var.
G Y O sektörünün öncü isimleri artık e, çağımız başka noktaya gidiyor.
Ailelerin aldığı. Evet.
Eskiden çok büyük daireler tercih edilirdi. Şimdi bir artı sıfırlar yatırımlık açısından önemli diye değerlendirmeler sunuyor. Bu kanaate katılır mısınız? Çünkü biraz nüfusta da gerilemeyi takip ediyoruz ve sanki bir artı sıfır, bir artı birler daha fazla tercih ediliyor.
Ya bir artı sıfır, bir artı bir hem ulaşması daha kolay fiyat olarak. Bir de metrajları küçük olduğu için dairenin fiyatı da çok yüksek olmuyor. O yüzden de tabii ki talep var. Projelerin genelinde de bir artı bir mevcut o yüzden. Bizim de Etiler projemizde bir artı bir dairelerimiz var mevcut. Ama bir artı sıfır dersek yani benim kendi düşüncem bir artı sıfır otel odası gibi bir şey. yirmi beş otuz metrekare aralığında çok doğru bir daire değil. Ama tabii ki ulaşılabilmesi daha kolay olduğu için yapıyoruz.
Acıbadem dediniz. Başka, sadece İstanbul lokasyonunda mı e, daireler icra ediyorsunuz?
Yok, biz Doğu Anadolu'da, Güneydoğu'da önceden yaptığımız işler de var. Şu anda devam eden işlerimiz var. Ama şu an bir tane İstanbul'da projemiz var. Onun dışında Levent bölgesinde iki şantiyemiz var. Bir de Diyarbakır'da bir konut projemiz var şu an devam eden.
Diyarbakır'daki projenin ayrıntılarında neler var?
Orada iki yüz yirmi altı daire yapıyoruz. Orada da yaptığımız sitede üç artı birler var ve altı artı bir büyük daireler var. Tabii bizim bölgede Doğu Anadolu, Güneydoğu'da daha çok büyük daireler talep görüyor.
Çünkü aileler büyük. Arsaların e, imar çap imarları öyle olduğu için daha büyük daireler yapıyoruz ve daha büyük dairelere daha çok talep var orada.
Peki orası da kentsel dönüşüm üzerine bir çalışma mı?
Hayır yok. Hayır, kentsel dönüşüm değil. Arsa bizim de.
Şimdi deprem gerçeğini de Türkiye adına konuşuyoruz, özellikle İstanbul için.
Evet.
E, maalesef depremleri yaşadığımızda kentsel dönüşüm daha fazla gündemimizde oluyor. Depremlerle nasıl mücadele edeceğimizi daha fazla konuşuyoruz ama biraz böyle ara açıldığında deprem görmediğimizde unutuyoruz.
Unutuyoruz hemen.
Siz e, bu işin kompetanı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci?
Estağfurullah. Yani bence İstanbul'un bir kere gerçekten çok acele kentsel dönüşüme çok daha hızlı şu an var, devam ediyor. İstanbul'da her yerde bir kentsel dönüşüm var. Kadıköy'de var, Bağdat Caddesi'nde var, işte Bağcılar'da var. İstanbul'un çoğu bölgesinde var ama tabii bazı yerler var, siz de biliyorsunuzdur. Artık Allah etmesin bir deprem olursa oraya araç değil insan bile gönderemeyiz. O kadar ara sokaklarımız var ki, o kadar binalar dip dibe ki. Oralarda bir an önce başlaması lazım. Ama bunun için hem bakanlığın hem belediyelerin işbirliği yapıp bu işleri yapması lazım. Özel sektörün bu işi üstlenmesi çok zor. Büyük bir kentsel dönüşüm. Tek binalar, siteleri bizim gibi firmalar değiştirebilir ama büyük semtlerdeki, ilçelerdeki kentsel dönüşümü bakanlık ve belediye işbirliği olmazsa bayağı zor işler.
Ne kadar binanın dönüşmesi gerekiyor İstanbul'da tahmini? Bununla alakalı bir fizibilite çalışması Yiğit Group gerçekleştirdi mi?
Yani biz ilgileniyoruz ama tabii ben bütün İstanbul'un, yani bizim firma bütün İstanbul bölgesinin değil de işte bizim şu an ilgilendiğimiz Beşiktaş ilçesi var. Beşiktaş'ın şu an yüzde altmışa yakının değişmesi lazım binaların. Çünkü hepsi otuz yaş üzeri binalar. Onların çoğu da riskli binalar. Riskli binaların da bir an önce değişmesi lazım.
Ne kadar değişti peki?
Yenilenmesi lazım. Efendim?
Ne kadarı değişti? yüzde altmışı değişmesi lazım diyorsunuz. Peki ne kadarı değişti?
yüzde altmışı değişti de bence daha yüzde beş falan bile değişmemiştir.
Hmm.
Etiler bölgesinde, Beşiktaş bölgesinde hala çok eski binalar mevcut. Yani yüzde beşi ya değişti ya değişmedi. Çok gerideyiz kentsel dönüşümde.
Bununla alakalı peki ivmelendirmek adına bakanlık ve belediye işbirliği mi olmalı? Nasıl ilerlenmeli?
Kesinlikle olması lazım ama tabii biliyorsunuz iki buçuk yıldır ülkemizde bir deprem gerçeği var. Depremden sonra da işte Adıyaman, Malatya, Maraş, Diyarbakır bütün bölgede TOKİ konutları, sosyal konutlar, deprem konutları yapıldığı için İstanbul'a tam ivmelenme olmadı. Şu an bundan sonra İstanbul'un ivmesi daha da artacaktır. Ki tabii burada söylediğim gibi bakanlık ve belediye işbirliği olması lazım.
İki tarafında elini taşın altına koyup rezerv alanları belirleyip hızlandırması lazım iş.
Şimdi ağırlıklı olarak İstanbul'da belli başlı lokasyonlarda projeler geliştirdiğinizi ifade ediyorsunuz.
Evet.
Peki e, bu yıl, bu çağ e, İstanbul'da rasyonel yatırım noktaları dediğimizde e, hangi lokasyonları öne çıkarıyorsunuz?
Yani şu an İstanbul'da bizim firmamız olarak daha çok merkezi lokasyonlarla ilgileniyoruz. Çünkü daha dışarıdaki yerlerde satışlar biraz daha ağır. Ve oradaki maliyetlere yakın satışlar olduğu için karlılık inanılmaz düşük. Ve arsasını kimse yüzde ellinin altına vermek istemiyor şu an. Yani Beşiktaş bölgesinde şu an arsa yüzde altmış altmış beş aralığındayken dönüyoruz Beylikdüzü, Basın Ekspres, Küçükçekmece gibi bölgelere baktığımızda da arsa oranları yüzde elli. O yüzden o bölgelere çok sıcak bakmıyoruz. Çünkü oradaki satış rakamları daha düşük. Buraya, bu bölgelere göre karlılık yok gibi bir şey ve satış yok. O bölgelerde satış çok kısıtlı. Türkiye'de eskiden yabancı satış vardı. Vatandaşlık alabiliyordu. E, hala alabiliyoruz ama eskisi kadar yabancı satış da yok ülkemizde.
Hı hı.
Biraz azaldı.
Burada inşaat maliyetlerinin geldiği nokta da etkili herhalde, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Arzın istenilen düzeyde olmaması için.
Hem arsanın hem inşaat maliyetinin yüksek olması.
Arsa da olmaması mı problem?
Ya arsa zaten İstanbul'da çok kısıtlı.
Hı hı.
Siz de biliyorsunuz. İstanbul'da genelde ya kentsel dönüşüm olacak ya eski bir fabrikanın yeri olacak. Sadece Başakşehir, Arnavutköy bölgesinde boş arsalar var. Onun dışındaki bölgelerde genelde kentsel dönüşüm gibi. Ya bir eski bir fabrika var, ya bir eski işletme var veya onun dışında konut binaları var. Kentsel dönüşüm yaparak arsa üretebiliyoruz. Çok arsa üretemiyoruz.
Biraz burada açılışta aslında ekonomi politikalarını ufak da olsa temas etmiştik.
Evet.
Finansmana erişim ve finansman maliyetlerini de konuşalım mı? Ne dersiniz?
Olur tabii. Yani son bir buçuk yıl içinde eskisi kadar krediye ulaşamıyor firmalar. Bizim de ulaşamadığımız dönemler oldu. Çünkü sürekli sıkılaştırma var ülkemizde. Enflasyon düşsün diye, enflasyon düşsün diye sürekli sıkılaştırmadan sebep kredi limitimiz olmasına rağmen kredi kullanamadığımız günler oldu. Siz de biliyorsunuz yüzde birlerde olduğu için sıkılaştırma şeyleri bankaların oranı doldurduğunda artık kredi kullandıramıyorlar o hafta. Bir sonraki haftayı beklememiz gerekiyor. Bazı sorunlar yaşadık geçen yıllarda.
Sene sonu enflasyon beklentiniz ve faiz beklentiniz ne peki?
Benim sene sonu faiz beklentim otuz altı civarında olur diye düşünüyorum. otuz altı veya otuz beş olur.
Politika faizin.
Evet, politika faizi. Enflasyon da yirmi sekiz otuz aralığında olur.
Önümüzdeki senenin ikinci yarısından itibaren faizin geleceği noktayla birlikte sektörün daha da hareketlenmesini öngörüyor musunuz peki?
Kesinlikle açılacak. Çünkü şu an inanılmaz bir bekleyen talep var.
Talep iki yıl, üç yıldır işte faizler yüksek olduğu için tüm tüketici parasını faize koydu. İşte yüzde elli mevduat faizi olduğu için ortalama kimi dönem elli üç elli dörtlere çıktı. Şu an kırk dört kırk beş seviyelerinde. Herkesin parası bir şekilde mevduatta. O para piyasaya çıkacak. Oradan ya konut alınacak ya ticari dükkanlar alınacak veya işte otomotiv sektöründeyiz, otomotive dönecek gibi yatırımlar çoğalacak. Ama tabii o döneme kadar müşterilerin beklemesi, işte e, şu an bugün uygun bir daire, diyelim ki bir dairenin fiyatı on milyon veya on beş milyon, on beş milyonluk bir daire önümüzdeki yıl aynı fiyata kalacak mı? Kesinlikle kalmayacak. Önümüzdeki yıl yüzde kırk civarında bir artış olacak. Bence şu an herkesin bir an önce sektöre gelip ihtiyaçları varsa almaları gerekiyor.
Hı hı. Şimdi bazı projelerden bahsederken Yiğit Grup'la alakalı emlak katılım ve emlak konutla e, işbirliği içerisinde olduğunuzu ifade ettiniz.
Evet.
Türkiye büyürken, büyümede ivmelenmeyi yakalarken konut sektörünün bu ivmelenmede payının büyük olduğunu biliyoruz.
Tabii ki. İnşaat sektörü.
Gevşeme politikalarıyla birlikte inşaat sektörü adına, G Y O sektörü adına yeni kampanyalar söz konusu olacak mı? Bu konuyla alakalı öngörünüz e, konut sektörünün temsilcisi olarak nedir?
Kesinlikle olacak. Kesinlikle olacak. Hatta Emlak Konut'un şu an bir çalışması var. Önümüzdeki aylarda açıklayacaklar.
Ne üzerine bu çalışma?
İşte, e, daha çok taksit ve oranlarla ilgili. Diyelim bugün Emlak Konut'un otuz altı ay taksitli kampanyaları varken önümüzdeki dönemde altmış aya kadar, belki yüz yirmi aya kadar bir kampanya çalışması var. Oranlarının da daha düşük olduğu tutarlar olacak. Bir yeni kampanya üzerinde çalışılıyor. O kampanyaya biz de proje olarak katılacağız. Katıldığımız kampanyada da bana göre emlak konut projelerinde satışlar çok daha hızlanacak. Bundan üç dört ay önce bir kampanya oldu. Orada Arnavutköy bölgesindeki satışlar bayağı iyi gitti. Diğer bölgelerdeki satışlar biraz daha azdı ama çünkü o bölgedeki daire fiyatlarıyla diğer bölgedeki daire fiyatları arasında fark olduğu için daha düşük rakamlı konutlar daha rahat satıldı o bölgede. Taksitler de uygun olduğu için.
Emlak Konut'un bu olası kampanyasında peki bir önceki Arnavutköy dediniz. Yeni kampanya hangi bölgelerde olabilir?
Evet. Aslında hepsinde oldu ama en çok Arnavutköy'de satış oldu bir önceki kampanyada. Şu an yine bütün Türkiye emlak konut projelerinin hepsinde olacak. Bence e, bu kampanyada tüm projeler daha hızlı satacaktır. Tabii o kampanya çıkana kadar faiz oranı bir, bir tık daha düşerse, iki puan veya üç puan daha düşerse, biraz da konut kredilerinin önü açılırsa daha rahat satışlar yaparız.
Önümüzdeki aylarda herhalde açıklanacaktır, değil mi?
Evet, açıklanacak.
Peki e, ne kadarlık bir konut arzı olacak tahminen?
Yani bildiğim kadarıyla e, beş bin konut civarında bir şey olacak.
beş bin konut civarı.
Evet, Emlak Konut'un tüm projeleri katılacak çünkü.
Hı hı. yirmi dört ay sonra teslim garantisiyle mi olacak peki, bu konuyla alakalı ne dersiniz?
Tabii projeden projeye değişir. Biliyorsunuz geçenlerde Emlak Konut bir de gayrimenkul sertifikasıyla yaptığı bir proje çıktı. Damla Kent diye. Orada bayağı bir konut sayısı var ama oranın ilk etabı çıktı. Onun dışında diğer etaplarda başlayacak. Geneli yirmi dört ay sonra, on iki ay sonra teslim olan projelerde olacak.
Yiğit Grup olarak otomotiv sektöründe de yine çalışmalarınız mevcut. Biraz otomotiv sektöründe konuşalım mı?
Doğrudur.
Bu sektör adına iki bin yirmi beş nasıl geçiyor?
Otomotiv sektöründe bizim iki ayrı şehirde bayiliklerimiz var. Mercedes bayiliğimiz var. Mercedes'te şu an önceki yıl Türkiye'de iki bin yirmi dört yılında bugüne kadar ki, yani Mercedes Türkiye'de elli yıldır faaliyet gösteren bir firma. O günden bugüne kadar otomobilin en çok satıldığı yıl oldu. iki bin yirmi dört yılı. yirmi dokuz bin altı yüz otuz yedi araç satıldı. Bu yıl beklenti onun biraz daha üstünde olacak. Ee, üst segment araçlarda satışlarımız hiç gerilemedi. Tabii genel sektörü sorarsanız genel sektörde biraz yavaşlama var. İşte daha alt markalarda yavaşlama var ama bizim markada öyle bir yavaşlama söz konusu değil. Hiç düşmedi. Hep hedeflerimiz tuttu. E, sayılarımız hep artıyor. Hatta e, biz büyüme öngörüyoruz. yüzde yirmi yirmi beş civarında büyüme öngörüyoruz. Bu yılda öyle kapatırız diye düşünüyoruz.
Hı hı. Otomotivde mi yüzde yirmi beşlik büyüme?
Evet. Yani bizim, bizim marka özelinde diyorum.
Gen-
Diğer markalarla ilgili düşüş var.
Burada peki e, krediye ulaşmada zorluk yaşanması otomotiv tercihlerini tüketicinin nasıl etkiliyor?
Yani şahıslarda zorluk var ama şirketlerde, kurumsal şirketlerin firmalarda kredi kullanabiliyorlar. yüzde yetmiş seksene kadar bir aracın bedelinin yüzde yetmişine seksenine kadar kredi kullanabiliyor. Mercedes'in kendi finansman kampanyası var. Oradan kredi kullanabilir müşteriler. O yüzden erişebiliyorlar. Çok sorun yaşamıyoruz. Hatta orada kampanyalar bile oluyor. Bazı dönemler on iki aya kadar sıfır taksit, sıfır faiz gibi kampanyalar da oldu.
Bu da tercihleri etkiliyor herhalde.
Kesinlikle öyle.
Ne gibi fırsatlar var peki otomotiv sektöründe?
Ya otomotivde siz de biliyorsunuz, yani euro yükseldikçe gelen arabanın değeri sürekli yükseliyor. Herkes de euro'nun yükseleceğini öngördüğü için ülkemizde bir an önce arabamı alıp artık bineyim. Çünkü herkesin ihtiyacı ev, sonra araba olduğu için herkes bir arabasını alıp bir an önce euro yükselmeden, enflasyon yükselmeden bir an önce arabasını almak istiyorlar.
Aslında iki önemli sektör şu anlamda birbiriyle ilintili. E, tasarrufu olan kişiler ya ev mi alayım, araba mı alayım diye çok soruyor.
Hı hı.
Ee, ve karşılığında da şöyle bir cevap da görüyorlar. Son iki yıla baktım, işte ev daha değerlenmiş ya da araba biraz daha getirisi yüksekmiş. Geçtiğimiz iki üç yıl için tablo neydi, ne anlatıyordu?
Ya otomobilde çok oldu o. Hatta duymuşsunuzdur piyasada işte bayiden arabayı alıyorlardı. Dışarıda daha pahalı satabiliyorlardı. Çünkü yoktu. Araç kısıtlı geldiği için çip krizi vardı bir dönem. Aracı alıp dışarıda yatırım aracı gibi kullanan çok vatandaşımız oldu yani ülkede. Bayağı kişi alıp kâr edip sattı. Ama tabii o dönemler bitti. Şu anda herkes dediğim gibi hala değerleneceğini düşündüğü için hem otomobilin hem ev tarafında iki tarafta da yükseleceğini düşünenler zaten gelip şu an alıyorlar. Ama tabii bir yandan mevduatta parası olan herkes hala paranın üstünde yatıyor. Yastık altından çıkarmayı tercih etmiyorlar. Gelip piyasaya katmıyorlar. Bence bir an önce katmaları gerekiyor.
Şimdi iki önemli sektörü konuşuyoruz. Ee, şunu da merak ediyorum. Son yıllarda Borsa İstanbul'a açılan birçok şirket görüyoruz, halka arzı gerçekleşen.
Evet.
Yiğit Group halka açılmayı düşünüyor mu? Bu konudaki çalışmalarınızı da konuşalım.
Biz biraz çalıştık. Geçen yıl çalıştık. Ee, düşüncemiz var ama daha netleştirmedik. Ama biz biraz çalıştık. Hem sadece şeyi düşündük. G Y O tarafında bizim çünkü kira gelirli yerlerimiz de var. Hastane gibi, yurt gibi. Biraz daha portföyümüz geliştikten sonra açmayı planlıyoruz.
Orta vadede halka açılmayı düşünüyorsunuz o zaman.
Evet, düşünüyoruz.
G Y O kanadını mı yoksa?
Evet, G Y O olarak. G Y O olarak halka açmayı düşünüyoruz.
Peki Yiğit Group bu seneyi nasıl bir büyümeyle, nasıl bir karlılıkla tamamlayacak?
Yani bizim geçen yıla göre biz yüzde otuz büyüyoruz. Şu anki hedeflerimiz o doğrultuda ilerliyor.
Enflasyon muhasebesi yapılmış halde mi yüzde otuz?
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Reel büyüme.
Evet, evet, reel büyümeyi söylüyorum. Önümüzdeki yıl yüzde kırk beş elli civarında büyümeyi planlıyoruz. Çünkü önümüzdeki yıla yeni yatırımlarımız olacak. Daha iyi lokasyonlarda projelerimiz olacak. Ondan dolayı e, geçen yıla göre cirolarımız bizim yüzde otuza yakın büyüdü. Satış rakamlarımız da büyüdü. E, önümüzdeki yıl dediğim gibi yüzde kırk beş elli civarında bir büyüme öngörüyoruz şu an.
Ve bunu yeni projelerinize bağlıyorsunuz.
Hedefimiz var.
O olası projeleri de açar mısınız biraz?
Evet. Ya onlar daha tam netleşmediği için bazıları kentsel dönüşüm. Biliyorsunuz kentsel dönüşüm hemen bir günde, bir ayda bitecek bir iş değil. İşte büyük bir siteyle ilgileniyoruz. Oranın malikleriyle görüşmelerimiz aylar sürüyor. Bazısı bir yıla yakın sürebilir. O yüzden hani tam netleşmediği için söyleyemem. Tabii netleşecek. Birkaç ay içinde netleşir onlar. O zaman tekrar gündeme getiririz.
O zaman kentsel dönüşümle alakalı olan kanat İstanbul herhalde diye tahmin ediyorum.
Evet evet İstanbul'da. İstanbul'da. Yine merkezi bir yerde.
Hı hı. Başka bir şehirde peki çalışmalar var mı önümüzdeki dönemde?
Şu an başka şehirde otomotiv üzerine Çanakkale'de yeni bir otomotiv bayiliği planlıyoruz. Önümüzdeki yıl iki bin yirmi altıda, iki bin yirmi altı Eylül gibi orayı açılışını yapacağız.
Bakalım önümüz.
Mercedes bayiliği. Çanakkale'de biliyorsunuz çok gelişen bir bölge.
Köprüden sonra hem nüfusu büyüyor hem yatırımlar büyüyor. O yüzden Çanakkale'yi Mercedes'le beraber karar verdik. Planlıyoruz.
Bakalım önümüzdeki süreçte hem otomotiv sektörü için hem de konut sektörü için nasıl bir görüntü olacak. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Yiğit Group Yönetim Kurulu Başkan Vekili Önder Yiğit bizlerle birlikte oldu. Kendisine teşekkür ediyoruz.